Kıbrıs Adası açıklarındaki doğalgaz kaynaklarının keşfinden sonra Türk-Yunanistan ilişkileri sizce daha da çıkmaza girer mi?
Şimdi bu tamamen yani biraz stratejik bir şey. Savaşı ön planda tutup savaş olur mu? Artık savaşlar da bir şekil değiştirdi. Bence doğalgaz kaynaklarının eşit oranda birlikte paylaşılması, dostluk rüzgarının esmesi yani her iki ülke için de iyi olacağı düşüncesindeyim. Sağduyunun da her zaman kazanacağı düşüncesindeyim. Artık yani toplum olarak savaştan veya bunun gibi düşüncelerden şu şöyle olmuş, bu böyle olmuş gibi kavramlardan da sıkıldık. Zaten hayat bir kavga, geçim şekli belli. Onun için idare eden idarecilerimizin ilk önce dostluğu bir düşünsünler. Kuzey Kıbrıs'ta yetmiş ikide barış harekatı oldu. Ülkemiz zarar gördü. Bu aynı şekilde diğer taraflar için de. E şu anda jeopolitik ortamın da sıkıntısı büyük bir şekliyle her tarafta bir hem çatışma var hem de Müslüman aleminde bir sıkıntı var. Onun için şu anda barışı düşünen her zaman kazanır.
Kıbrıs Adası açıklarındaki doğalgaz kaynaklarının keşfinden sonra Türk-Yunanistan ilişkileri sizce daha da çıkmaza girer mi?
Gireceğini zannetmiyorum. Bizim tarafta kalıyor söz konusu olan. Çıkmaza gireceğini de zannetmiyorum. Biraz konuşuluyor falan ama biz orada hakimiz duruma.
Kıbrıs Adası açıklarındaki doğalgaz kaynaklarının keşfinden sonra Türk-Yunanistan ilişkileri sizce daha da çıkmaza girer mi?
Girebilir. Kesinlikle menfaat çatışması olacaktır. Söylediğim gibi Türkiye'nin gelir elde edeceği her şeye Amerika bir defa karşısında, komşu ülkelerimiz karşısında Türkiye'nin güçlenmesi hiç kimsenin işine gelmez. Bu yüzden daha kötüye gidebilir. İyileşmez kesinlikle Yunanistan'la bizim aramızdaki ilişkiler.
Kıbrıs Adası açıklarındaki doğalgaz kaynaklarının keşfinden sonra Türk-Yunanistan ilişkileri sizce daha da çıkmaza girer mi?
Doğalgaz keşfinde eğer biz bulursak, belki de bulduk yani bunu. Eski Deniz Kuvvetleri Komutanımız bulduğumuzu söylüyor. Bence düzelmeyecek. Neden düzelmeyecek? Metropol bir ülke yapmak istemiyorlar bizi. Yani Türkiye şu anda silah ambargosu nasıl uygulandıysa, kendi silahını üretebiliyorsa, şimdi bir de doğal gazı çıktığını düşünün. Aynen şekilde popüler bir devlet olacak. Şöyle bir şeyi, bunu Rusya da istemeyecek, Avrupa'da istemeyecek, Amerika zaten istemiyor. İngilizler zaten kendini hiç göstermeyen bir plan üzerinde. Bunu hiçbir zaman düzelmeyecek. Ama şöyle bir şey, sözlü ifadelerle çatışma olacak. Öyle büyük bir savaş, Çanakkale Savaşı gibi bir savaş olacağını zannetmiyorum. Sadece böyle sözlü ifadelerle birbirlerini taciz ederek devam edecek. E, Türkiye bence şu anda ekonomik olarak bir baskı altında olduğunu düşünüyorum. Bu yönde hem doğal gaz arıyorsun, hem savunma sanayisine yaptırım yapıyorsun. Yani yaptırım dediğim yani bize yaptırım uyguluyorlar ve yaptırımı aşıyorsun. Bir de şu anda bizim en çok ihtiyacımız olan doğal gaz. Yani yakıttan daha fazla. Onun için Yunanistan ben ortak olmayacağım diyecek. Türkiye'de ortak ol diyor, olmuyor. Zaten öyle bir durum doğuyor ortaya. Gel beraber çıkaralım, çıkarmıyor. Ya da işte neyi dinliyor? Abilerini dinliyor. Abileri kim bunlar? Avrupa. Avrupa'da kimler? Amerika. Zaten şöyle bir şey söyleyelim. Yunanistan diye bir devlet yok. Sadece salgılanan Bayrağı var. Amerika ve Almanya orayı komple satın almış durumda şu anda. Sadece dalgalanıyor. Üsleri kuruldu. Amerikan üsleri kuruldu. Üsler kimin amacına kuruldu? Bu bir İran'a karşı kurulmadı. Türkiye'ye karşı. Türkiye Akdeniz'de ya da Ege'de herhangi bir yüklü miktarda petrol bulursa buna engel olabilmek için, bizi oradan taciz edebilmek için, yani şöyle bir şey. Sen işte çıkarırsan yüzde yirmisini alırsın, yüzde yetmişini biz alırız. Politikası uyguluyor. Yunanistan'dan bizim aramız hiçbir zaman düzelmeyecek. Aynen sözlü ifadelerle sürekli birbirlerini taciz edecekler. Ama savaş hiçbir zaman Yunanistan'la bizim aramızda savaş olmayacak. Bunu da kesin. Millet bunu tedirgin olmasın. seksen beş milyon vatandaşımız var. Mültecileri saymıyorum. Bunlar gelmez. altmış milyon vatandaşından kimse uğraşamaz. Sahada bir gazi olarak vatanımızın yanınızdayız. Devletimizi destekliyoruz. Sadece yandaşları desteklemiyoruz. Bunlar da başka bir şey. Yani parayı bulduk, çarçur etmeyin. Savunma sanayiye yatırın, genişlesin.
Kıbrıs Adası açıklarındaki doğalgaz kaynaklarının keşfinden sonra Türk-Yunanistan ilişkileri sizce daha da çıkmaza girer mi?
Girdi zaten hala hazırda. Hatta yani iki bin on yedi iki bin on sekiz zamanında Rahip Brunson krizinde şöyle bir şey konuşuluyordu. Doğu Akdeniz'e çıkacak İsrail ve Kıbrıs'ın doğusundaki petrolü Kıbrıs, Girit ve Yunanistan üzerinden bir Avrupa'ya aktarım projesi vardı ya da Türkiye üzerinden bir aktarım projesi vardı. Burada tabii ki biz aslında üretilen ürün üzerinden değil de taşınan ürün üzerinden para alacaktık. Tekim hükümeti Libya konusunda yaptığı hamle de Doğu Akdeniz'e yaradı. Çünkü Libya'daki o deniz koridorunu kapatmasıyla beraber bu proje biraz daha askıya alınmak durumunda kaldı. Bence zaten gerginliğin sebeplerinden biri de bu. Nitekim Mısır da karşımızda. Mısır'ın da ordusu küçük bir ordu değil. Avrupa'dan da yakın zamanda I M F'ten güzel bir kredi aldı. Türkiye'nin durumu zor. Umarım ulusal çıkar anlamında mantıklı şeyler yapılır ama Yunanistan'la karşı karşıya gelmek kaçınılmaz bir durum olacak. Aynısı İsrail için de geçerli, Mısır için de geçerli. Durumu yönetmesi biraz daha Batı'nın belli konularda suyuna gitmek de olabileceğini düşünüyorum.
Kıbrıs Adası açıklarındaki doğalgaz kaynaklarının keşfinden sonra Türk-Yunanistan ilişkileri sizce daha da çıkmaza girer mi?
Yani daha da çıkmaza girer. Doğalgaz bulunduysa daha da çıkmaza girer. Yani savaşa kadar gider. Benim düşüncelerim böyle.
Kıbrıs Adası açıklarındaki doğalgaz kaynaklarının keşfinden sonra Türk-Yunanistan ilişkileri sizce daha da çıkmaza girer mi?
Çıkmaza gireceğini düşünüyorum çünkü şöyle, zaten Türkiye ile Yunanistan arasında sorun var. Doğalgaz keşfi olursa, ki keşfedildiği söyleniyor, İki ülke kendi çıkarları açısından yaklaşacağı için tabii ki sorun yaratacağını düşünüyorum.
Kıbrıs Adası açıklarındaki doğalgaz kaynaklarının keşfinden sonra Türk-Yunanistan ilişkileri sizce daha da çıkmaza girer mi?
Kesinlikle girer ama bunun doğalgazın aslında bir sebep olarak değil de bahane olarak biraz daha böyle tabiri caizse üstünlüğünü göstermek adına yapmış olduğu bazı göstergeler olabilir ki günümüze kadar yaşandı bunlar. Bazı tatbikatlar, savaş tatbikatları, deniz tatbikatları, okyanus tatbikatları gibi tatbikatlarla güç göstergesi. İşte Yunanistan'ın Avrupa'nın birçok ülkesini arkasına alarak arkasında olduğunu düşünerek veya aslında gerçekten arkasındalar ama şöyle arkasında olmalarının sebebi Yunanistan'ı çok sevdiklerinden değil de bölgemizin savaş bölgesi durumuna dönmesi durumunda jeopolitik açıdan çok kıymetli bir bölge olması ve bu bölgeyi zaten birçok projeyle, Büyük Orta Doğu Projesi gibi, Projelerle ele geçirme isteği olan Avrupa'nın Yunanistan'ın arkasında durmasıyla, Yunanistan'ın bu gücü arkasında hissetmesiyle baş tutabileceğini, kafa tutabileceğini, Türkiye'nin de aslında kanında bulunan ama kanında bulunan şeyi şu anda biraz daha gaz vermek ve milleti biz milliyetçi bir devlet yönetimine sahibiz göstergesini sağlamak adına yapmış oldukları bir politika sonucunda böyle bir gerilime yol açabilir.
Kıbrıs Adası açıklarındaki doğalgaz kaynaklarının keşfinden sonra Türk-Yunanistan ilişkileri sizce daha da çıkmaza girer mi?
Vallahi şimdi kafayı çalıştırıp da el ele verip de hep beraber o kaynakları kullansalar hem Türkiye hem Yunanistan uçar gider. Ama bizimkiler bilmiyorum. Şimdi ben o olayı da tam bilmediğim için kim nerede bulmuş, neresinde bulunmuş, beynelmiyel bir yerde mi yoksa Türklerin olduğu yerde mi, Yunanların olduğu yerde mi o belli değil. Ben o konuda fazla bilgim olmadığı için burada en iyisi çekimser şeyimi kullanayım.
Kıbrıs Adası açıklarındaki doğalgaz kaynaklarının keşfinden sonra Türk-Yunanistan ilişkileri sizce daha da çıkmaza girer mi?
Girebilir çünkü ortak bir denizi paylaşan iki farklı ülkeyiz. İki ülke de bu coğrafi konumdan yararlanmak isteyecektir. Ve hepsi birbirinden daha çok yararlanmak isteyeceği için ortada bir gerilim oluşabilir diye düşünüyorum. Zaten halihazırda bir gerilim de vardı galiba.
Kıbrıs Adası açıklarındaki doğalgaz kaynaklarının keşfinden sonra Türk-Yunanistan ilişkileri sizce daha da çıkmaza girer mi?
Daha çok çıkmaza girer. Orada zaten bulunduk. Seçimden üç gün önce başlıyor. Petrol bulduk. Bilmem ne. Olan geç. Kim buldu lan? Nerede buldun lan kanı? Bunlar hepsi yalan. Hepsi palavra. Hiçbir şey bulduğumuz yok. Bulacağımız da yok. Geç. Kazanmak için uydurulmuş yalanlar.
Kıbrıs Adası açıklarındaki doğalgaz kaynaklarının keşfinden sonra Türk-Yunanistan ilişkileri sizce daha da çıkmaza girer mi?
Girer. Çünkü Yunanistan'da hiçbir zaman dost olmadık. Devamlı düşmanlık. Bu düşmanlık ömür boyu da böyle gider yani. Düzelmez yani.